Merhaba arkadaşlar. Yeni güncellemeden sonra ilk videoma hoş geldiniz. Bugün oyunda ilk defa gelen kompları deneyeceğim. Elektrik, ateş. Oyun çok güzel olmuş tasarım olarak. Fast Finger'a tam gaz başlayalım. İlk maçımızdan basic bir winimizi aldık. İskelet ejderi aldık. Bakalım ne yapıyor. Yavru ejder de var. Yeni gelen güncellemeyi oldukça iyi. Çok beğendim. Adamda büyücü var. Büyücü bayağı toplu vuruyor. Burayı her türlü winledik. Çerezdi. Hop Fast Finger'a başladım. O cadı da geldi, onu demeyi unuttum. İntikamcı ve hortlak kampını açıyor. Fast Finger'a tam gaz devam. Hayat felsefe. Karşıda da silahşör ve yavru ejder var. Yavru ejder toplu vuruyor. Silahşör de üçlü vuruyor. Ultisi. Cadı da bayağı öğretiyor. İskelet. Burada birazcık low dose olduk. Sıkıntı yok. Arkada Fast Finger'a tam gaz devam. Bu maç buradan win olacak. Kendime inanıyorum. Elektro üç yaptık. Büyücü kombunu açtık. Elektriği açtık. Yavru ejderi de koyduğumuz an ateşi açacağız. Elektro da üç oldu. Dev. Bundan sonra elektro dev kullanılmayacak. Denecek hitabeti biliyorsunuz. Fast Finger'a tam gaz devam. Shin Short ve Fili üç diye selamlar. Gel bakayım sen. üç level benim. Elektron ve elektro büyücüm ve devim var. Abi görüyorsunuz hem savaşıyorum hem fast, fast finger yapıyorum hem win alıyorum. Basic bir win'di. Arkadaşlar Kral, Kral Kulesi on iki canla başlıyor. Hile değil yani, boşuna küfür etmeyin.
Klan kompunu tamamen bitirmişler. Kral kompu, klan kompu rezalet durumda. İki tane dev iskelet. Görüyorsunuz tavşan yapıyor. yedi saniye çok büyük bir süre. Çok kolay winler aldırtabilir. Dev iskeleti en sona koymuş Zeki Bıdık. Basic bir şekilde winimizi alarak ilk rakibimizi tokmaklıyoruz. Cadımızı üç yaptık. Süper. Fast Finger'a tam gaz devam. Crossy ve Alper'e selamlar. Of, ne kadar toplu vuruyor ya. Ben bu kompu çok sevdim. Bir canla ucuz kurtuldu. Sıkıntı yok. Fazladan Fast Finger demek bu benim için. Kutsal ayinim olan Fast Finger'ı gerçekleştiriyorum. Oh, iksirim otuzun üstüne çıkınca rahatlıyorum. Bu bildiğiniz rakiple dalga geçmek demek. Hop, iskelet kralı üç dedik. Yeni efsane kompum. Oy, elektro hepsini stunladı. Nazar boncuğu olsun. Birebir. Metin iki savaşları gibi olacak birazdan. Fast Finger'a ver. kırk olmuş iksirim, kırk. Of, Fast Finger, Fast Finger.
Gel bakayım böyle sen. Toplu vuruyor ya. Çok sevdim ben bu büyücüyü, elektroyu. Vur elektro. Yani iskeletleri ölecek adam. Bu dalga geçerek oynamak demek yani. Çok basit bir windi. Hangi kompları denememi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda etkili kompları göstereceğim. Hoşçakalın.